Türk Borçlar Kanunumuzun doksan birinci maddesi şu şekildedir. Borçların ifası, ifa zamanı, süreye bağlı borç, aya ilişkin sürelerde vade. Madde doksan bir Borcun ifası için bir ayın başlangıcı veya sonu belirlenmişse, bundan ayın birinci ve sonuncu günü, ayın ortası belirlenmişse, bundan da ayın on beşinci günü anlaşılır. Borcun ifası için gün belirtilmeksizin sadece ay belirlenmişse, bundan o ayın son günü anlaşılır. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun doksan birinci maddesinin gerekçesi şu şekildedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesini karşılamaktadır. Tasarının iki fıkradan oluşan doksanıncı maddesinde, aya ilişkin sürelerde vade düzenlenmektedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesinin kenar başlığında kullanılan ikinci müeksıl borç, birinci ay üzerine ecel şeklindeki ibare, tasarıda ikinci süreye bağlı borç, birinci aya ilişkin sürelerde vade şeklinde değiştirilmiştir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesi iki cümleden oluştuğu halde, tasarının doksanıncı maddesinin birinci fıkrası, tek cümle halinde kaleme alınmıştır. Maddenin ikinci fıkrası, sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesinde yer verilmeyen, yeni bir hükümdür. Buna göre, sözleşmede borcun ifa günü, vade, belirtilmeden, sadece ifanın gerçekleştirileceği ay belirlenmişse, bundan o ayın son günü anlaşılacaktır. Böylece, yürürlükteki kanunda düzenlenmeyen bu olasılık, yasal bir düzenlemeye kavuşturulmuştur.